Yürü bir elini sevdiğim, yürüyen yiğide yol dayanır mı? Obasını töresini sevdiğim, yürüyen yiğide yol dayanır mı? Obasını töresini sevdiğim, yürüyen yiğide yol dayanır mı? Yürüyen yiğide yol dayanır mı? Aladağ'dan Torosları aş da gel, Nurhaklardan soğuk sular iç de gel, Binboğa'dan yiğitleri seç de gel. Yürüyen aslana yol dayanır mı? Yürüyen yiğide yol dayanır mı?
Merhaba sevgili izleyiciler. Her programımızda Anadolu'ya kapılar açıyoruz. Bu kapılar farklı farklı kapılar. Her kapıyı açtığımızda önümüze Anadolu'dan farklı renkler geliyor. Ve bu renkleri harmanlıyoruz ve sizlere sunup keyifli anlar yaşamanızı, Anadolu'yu tanımanızı ve nasıl bir toprakta yaşadığımızı, nasıl değerlere sahip olduğumuzu ve Anadolu'da bu topraklarda neler yaşanıyor görmenizi sağlıyoruz. Gezgin başladı. Bu hafta yol bizi Eskişehir'e bağlı Odunpazarı Belediyesi'nin Kalkanlı Köyü'ne getirdi. Bakalım Kalkanlı Köyü bize hayata dair neler sunacak? Hoş geldiniz. Kolay gelsin. Merhaba, nasılsınız amca? Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz. Muhtarlığı arıyoruz ama. Sol tarafta. Tamam. Çok teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Kalkanlı Köyü'ne merhaba dedik ve bizi hemen Kalkanlı Köyü muhtarıyla buluşturdular. Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Köyde bir hareketlilik var. Nedir bu hareketlilik?
Bugün köyümüzde bir düğünümüz var.
Harika.
Sizler de tesadüfen geldiniz. Memnun olduk.
Harika.
Buyurun size.
Biz o zaman bu güzel köyün, bu sıcak kanlı insanların bulunduğu köydeki düğünü ekranları başındaki izleyicilerimize yansıtmamıza müsaade edersiniz herhalde.
Tabii tabii, hay hay, memnuniyetle. Buyurun hep beraber.
Biraz tanıyalım sizi.
Efendim ben Merkez Kalkanlı Köyü Muhtarı Zekai Erdemliyim. Köyümüz Eskişehir 30 kilometre olup 45 hanelidir. 185 nüfusludur. İşte tamamı Tatar dediğimiz, önce Türk'üz, Türk milletiyiz.
Evet, burası Tatar Köyü.
Tatar bir köyüdür. Tatar köyüdür. İşte size bu meyanda Tatar örf adetlerini elimizden geldiğince düğünümüz de var. Hep beraber birlikte programa sunalım.
Harika.
Evet. Kolay gelsin. Merhabalar.
Geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sefalar getirdiniz.
İyi, siz nasılsınız oğlum?
Sağ olun, sefalar bulduk. Gerçekten köye girdiğimiz andan itibaren Kantarlı Köyü halkının sıcaklığını, evet, Kalkanlı, evet, Kalkanlı köyünün sıcaklığını hissettik.
Kalkanlı.
Ve bir düğün varmış. Düğüne hazırlanıyor musunuz?
Evet.
Biraz bize anlatır mısınız? Neler yapıyorsunuz?
Vallahi gördüğünüz gibi işte biz Tatarların meşhur çi böreğini yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Tatarların meşhur çiğ böreğini yapıyoruz.
Çi böreğini yapıyoruz. Düğünümüze hazırlanıyoruz. Allah nasip kısmet.
Düğünde neler oluyor? Yani yemeklerinizde sadece çiğ böreği mi oluyor yoksa?
Yok, her çeşit yemeğimiz olur.
Her çeşit yemeği?
Etimiz, çorbamız, pilavımız, her şeyimiz olur.
Sarmamız, her şeyimiz olur.
Her şeyiniz oluyor.
Her şeyimiz olur.
Şimdi dışarıda da bir grup teyzem hazırlık yapıyorlar.
Evet. Evet.
Birazdan onların yanına da geçeceğim.
Evet.
Onlar biz buradan hazırlanıyor, o tarafta gidip pişiyor.
Öyle mi?
Böyle.
Siz burada hamurunu hazırlıyorsunuz, o tarafa geçiyorlar. Burada hazırlık aşamasında düğünde neler yapıyorsunuz başka?
Vallahi biz düğüne cumadan başlarız. Cuma namazından çıktıktan sonra erkeklerimiz gelir, düğün evinde bir hayvan keserler. Ona büyükbaş hayvan, soğum derler. Onu keserler. Ondan sonra biz düğüne başlarız. Akşama cemaat aşı deriz. Milletin, köylümüzün karnını doyururuz. Cemaat aşına buyur ederiz onları. Ertesi gün misafirlerimiz gelir. Böyle başlarız düğüne. <laughs>
Harika.
Tatarlar Kırım'dan geldi.
Tatarlar Kırım'dan geldiler.
Tabii, Kırım kökenliler.
Kırım kökenliler. Peki Tatarların gelenek ve göreneklerini hala yaşatıyorsunuz.
Tabii biz sürdürüyoruz. Tatar köyü olduğu için sürdürüyoruz bu gelenekleri.
Gelenekleri sürdürüyorsunuz. Peki günümüzde değişiklikler oluyor biliyorsunuz. Çağın getirdikleri bir sürü yenilik var. Kimisi faydalı, kimisi zararlı. Bu çağın getirdiklerine uyumunuzu nasıl sağlıyorsunuz?
<laughs> Uymaya çalışıyoruz. Şimdi değişti tabii yeni sistemler. Eskiden daha şeydi. Şimdi değişti.
Uymaya çalışıyorsunuz. Peki geleneklerinizden uzaklaştığınızı düşünüyor musunuz?
Yok, uzaklaşmadık.
Uzaklaşma yok ama.
Uzaklaşma yok.
Gelenekler yaşıyor ama çağa da uyum sağlıyoruz.
Tabii uyum sağlıyoruz. Gelenekler şey etmedi.
Harika. Şimdi biz bir bahçeye çıkalım. Bahçedeki o pişirme aşamasını ekranları başındaki izleyelim. Daha çok görüşeceğiz düğünümüz esnasında. Evet. Hadi kolay gelsin size. Görüşürüz. Sağ olun.